Üreticilerimize, halkımıza geçmiş olsun diyoruz. Merkezinde 17-21 Nisan var. Fakat öncesi var, sonrası var. Yani 17 ve 21 Nisan'la sınırlı değil mega felaket. Öncesi de var, sonrası malum, özellikle Urfa iki ilçesi başta olmak üzere Diyarbakır Urfa hattında Gubat'a büyük zarar veren felaketler devam etti. Geçmişte 5 yılda bir belki yaşanan bu mega felaketler bu sene bir yılda peş peşe diyelim ki Mart, Nisan, Mayıs süreci içerisinde yaşandı ki kışın da aslında Çukurova'da bu yaşandı. Bunun nedenleri üzerinde belki duracağız.
Evet.
Başta bizim gözlemlerimiz oldu heyet olarak Malatya, Adıyaman, Maraş, Dersim'de doğrudan doğruya gözlemlerimiz oldu. Başka illerde de oldu. Bunu raporlaştırdık. Size de iletmiştik zaten. DEM Merkezi Tarım Komisyonu'na da ilettik biz bunu. Hem tespitlerimiz oldu sahada, hem bu sahadaki gözlemlerimizin yanı sıra nedenlerine ilişkin tespitlerimiz oldu. Hem de aynı zamanda somut görüş ve önerilerimiz oldu nedenlerine ilişkin olarak, çözüme dönük olarak.
Evet.
Dolayısıyla bunun eğer nedenleri sorgulanacaksa DEM Parti olarak Van'da biz bir çalıştay düzenlemiştik. Bu çalıştayda bazı sonuçlara ulaşılmıştı. En son Muş'ta zaten yine bir çiftçi buluşması oldu. Sayın Bakan da katılmıştı. Orada çiftçilerin sorunları ötesinde aynı zamanda öneriler, çözüme dönük öneriler gündeme getirildi. Şimdi çözüme dönük öneriler geçerken özellikle nedenlerine ilişkin birkaç şey söylememiz lazım.
Buyurun.
Nedenleri, çünkü hani üreticinin talepleri belli zaten. Biz, herkes biliyor bunu, dün komisyonda da ile getirdik. Yani Trakya'da da, Muş'ta da, diyelim ki Urfa'da da, Antep'te de üreticinin ürün deseni değişse de talepler aşağı yukarı aynıdır. Mazot, gübre, tohum ve benzeri ucuz kredi, var olan borçların ertelenmesi, bunlar hemen hemen Hakkari'den şeye kadar, yani Anadolu ve Kürdistan'ın baştan başa talepler ortaktır. Esas nedenler üzerinde durmakta yarar var.
Buyurun.
Buna ilişkin bir harita ben göndermiştim size. Göndermiştim. Bu haritayı böyle kısaca burada göstereceğim. Ana neden nedir? Sonra bir iki şey söyleyeceğim. Burada bir harita var.
Buyurun.
Bu harita diyor ki dünya yabani hayat popülasyonlardaki azalma dünya çapında %73. Kara
Evet.
Tatlı su ırmaklarındaki, yani tatlı su kaynaklarındaki toplam azalma ise %85. Karadaki azalma, yani toplam canlılardaki popülasyondaki azalma %69, denizde ise %56. Ayrıntısını üzerinde durmak istemiyorum. Bu esasında küresel çapta Türkiye'de de mega felaketinin, iklim değişikliğinin, ekolojik değişikliğinin geldiği aşamayı çok net olarak ortaya koymaktadır. Mesela Çukurova üzerinden gidersek bu mega felaketlerin, bu küresel iklim değişikliğini Çukurova boyutu ele alırsak, tamam Çukurova yazın her zaman sıcaktı ama kavrulmuyor. Çukurova'da kışın diyelim ki don yaşanmıyordu. Yaşansa da belki 20 yılda bir, 30 yılda bir yaşanıyordu.
Evet.
Son Çukurova son 10 yıldır sıkça bunlar yaşanıyor. Birinci ana neden bu. Yani küresel planda iklim değişikliği, ekolojideki köklü değişiklik. İkinci ana neden Türkiye Cumhuriyeti 100 yıldır tarımı üvey evlat olarak gördü. Sanayi, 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 sanayi dedi. Sanayileşti mi? Hayır.
Hayır.
Ben mecliste de onun kitap göstermiştim. Endüstri 4 dedim. Meclis bu kendisi çıkarmıştır bu Endüstri 4 kitabını ama hiçbir küresel parametrede Türkiye'nin adı geçmiyor.
Evet.
Peki tarım ne oldu? Tarımı sanayiye kurban ettiniz. Ne sanayileştiniz? Tarım da yok ortada. Dolayısıyla üçüncüsü şimdi bu sera gazları meselesinde Türkiye uluslararası anlaşmalara uymuyor. Dördüncüsü bahsettiniz siz, küresel planda maden ocakları başta altın olmak üzere Türkiye adeta bütün şirketlerin ne derler yağma alanına döndü. Şimdi Ağrı'nın Diyadin ilçesinde çok önemli bir maden faaliyeti var. Burada da duyurayım ben onu 29 Nisan merkezi, Mayıs merkezi olmak üzere bir hafta boyunca orada bir etkinlik sürdürülecek.
Evet.
Onu etkilemek için onu ben DEM Tarım Merkezi Komisyonu'na gönderdim bütün belgeleri. Dolayısıyla engellemeye çalışıyorlar. Yani maden ocakları başta olmak üzere doğayı eline bir kepçe geçiren, eline bir dozer geçiren, Allah ne verir diyorsa saldırıyor. Üçüncü temel neden budur. Dördüncüsü ise bu devlet her şeyi ama her şeyi savaşa, güvenliğe, devletin geleceğine yatırım yapıyor. İyi de devletin geleceği zaten tarımın kendisi devletin, toplumun en büyük geleceğidir.
Evet.
Defalarca bunu söyledik yani bu küresel iklim krizinin Anadolu Kürdistan yansımasını 100 milyon insanı gelecekte yeni bir kitlesel göçle yüzle bırakıyor. Güvenlik diyorsanız iklim değişikliğine ilişkin olarak, tarıma ilişkin olarak devletin köklü yatırım yapması lazım. Devletin yatırımları bu konuda sıfır. Özetlemek gerekirse Özellikle stratejik ürünler diyelim, değil mi? Kayısı, fıstık, fındık, üzüm, tabii ki arıcılık. Bu arada arıcılık çok ciddi olarak etkilendi bunda. Yani Dersim'de dediler ki arı popülasyonunun %70'i etkilendi. Sadece Dersim'de değil, başka yerlerde de aynı durum var. Bir kere devletin bu stratejik ürünlere, üreticiye ne derler? Destek sağlaması lazım. Üretici 2025'i 2026'yı kaybettim diyor. Ben 2027'de 28'in derdindeyim diyor. Yani DEM Parti diyor ki sizin şu an üreticiye var olan acil talepleri konusunda diyelim ki gübre, işte tohum ve benzeri destek sağlamanız meseleyi çözmüyor. Geçici olarak bir kısmı diyelim ki maddi destek sağlamanız sorunu çözmüyor.
Evet.
Eğer kayısı ağacı kuruduysa, eğer üzüm ağacı kuruduysa fidesi. Dolayısıyla bu 10 yıllık bir dönüşümü gerektiriyor. Birincisi bu. İki, diyoruz ki ya siz belli ürünlere kota koydunuz. Muş bunun acısını çekiyor. Adıyaman, Bitlis bunun acısını çekiyor. Tütün ve şeker pancarı başta olmak üzere bir kota koydular.
Evet.
İki ve en önemli sorun, yani bu kotanın kaldırılması, özelleştirilmeye son verilmesi. Sayın Bakan da açıkladı zaten. Dedi ki biz Muş'ta sadece ve sadece şeker pancarı merkezi bir miting düzenleyeceğiz dedi Muş'taki etkinlikte. Diğer bir mesele şimdi can alıcı soru. Muş'ta biz bunu yaşadık. Sütte yaşadık, gördük biz bunu. Malatya'da, Kayseri'de gördük.
Evet.
Adıyaman'da üzüm ve tütünde gördük. Bitlis'te hakeza. Şimdi üretici 4-5 tane tüccarın eline düşmüş.
Evet.
Ürün var. Fiyatı belirleyen devlet değil. Fiyatı belirleyen 4 tane 5 tane tüccar fiyatı belirliyor. Keyfince veriliyor. Eğer fiyat düşük, küçük üretici satmak zorunda. Çocuğu okula gidiyor, borcu var. Dolayısıyla alıyor, stok yapıyor. Ürün olmadığı zaman da yüksek fiyata satıyor. Tarım Bakanı bile dedi ki Malatya'da 50 bin ton kayısı var dedi. Nedir o 50 bin ton kayısı? Geçen sene kayısı boldu. Tüccar fiyatı düşürdü. Hepsini satın aldı, stok yaptı.
Evet.
Yani kayısı bolken de tüccar kazandı. Mega felaketin yol açtığı sonuçta da yine tüccara yansıyor. Ve önemlisi bu ithalat meselesi.
Evet. Yine
Şimdi tepeden tırnağa buğday başta olmak üzere Cumhurbaşkanı kendisi açıkladı ya, 3 milyon ton mısıra ne yaptı? İthalat, sıfır gümrükle ithalat izni verdi. Ben daha geçen şeyle konuştum, Viranşehir'de üreticilerle konuştum. Diyor ki susuzlukta biz şey ekemiyoruz, mısır ekemiyoruz diyor. Elektrik borcumuzdan dolayı biz mısır ekemiyoruz diyor.
evet.
Yani üretici yüz yüze bırakıyor sorunlarıyla yüz yüze, ne yapıyor? İthalata izin veriyor. İthalatı esas alıyor bir iktidar. İthal et, sat.
Evet.
Üretmeye yatırım yapıyor.
Peki. Değerli Çiftyürek, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim size.
Kolay gelsin.
Son olarak bir cümle eklemek istiyordum ben.
Tabii ki buyurun.
Şimdi ekolojik olarak burada çağrıda bulunuyorum. Van'da da söyledim bunu ben. Ekolojiyi savunuyor DEM Parti. Hepimiz de ekolojiyi savunuyoruz. İklim değişikliğine karşı tutum alıyoruz. Ekolojik savunmak, iklim değişikliğine karşı çıkmak ayrı bir olay. Ekoloji yaşamak ayrı bir olay. Biz iklim değişikliğine karşı ekolojik dengenin yeniden kendi doğasına oturması için bunu savunuyoruz. Lakin ekolojik olarak yaşamıyoruz. Savunmak ayrı, yaşamak ayrı. Halkımıza çağrımızdır, halklarımıza çağrımızdır. Mutlaka ama mutlaka eğer ekoloji diyorsak evimizden başlayarak çevreyle barışık yaşamamız lazım. Ne derler? Bizim naylon poşetlerle kağıdı ya da gıda artıklarını iç içe koymamamız lazım. Önemlisi şimdi en büyük tarımsal kayıp gıda zincirinde büyük bir felaket yaşandı ama başta oteller olmak üzere evimizde de biz gıdanın %30 ile 40'ı arası, diğer %45'e çıkıyor büyük otellerde çöpe gidiyor. Halkımıza çağrıda bulunuyoruz. Bu konuda son derece, derece annelerimiz başta olmak üzere hassas olmaya, çöpe atılan her ürünün, her yiyeceğinin ne kadar önemli olduğunu en başta annelerimiz bilir.